Sonbaharın Son Günleri. Sonbaharın son günleri. Ağaçlar çıplak. Mevsimler eskisinden daha da geç kalmış. Suyun parıltılı yüzüne dokunur gibi gün ışığı yalnızca kendisine yaramış. Sonbaharın son günleri. Çanların ve piyanoların sesini duyuyorum. Bir dağ oteline bakan odamdan. Delirmiş bir ressam öylece elleri kapılarda kan çıkarmış tuttuğu kadının yarasından. Sonbaharın son günleri. Kim derdi ki hüzünlü bir sevdanın ardından yaşamayı unutmuş kağnılar kadar böyle uzak kalınır toprağa. Durgun bir gölün kıyısında duvarları boyayan sepetler dolusu dünya, Fes şehri içinden gider de şaraba batar bağlarda. Sonbaharın son günleri, Tuna'da ateşler. Arada seni düşündüğüm de var. Sevgilim ağaçlı yollardan gelip bana Macarca şiirler okumakta. Geceleyin denizden çıkmış kadar parmakları saksıların içinde benim yıldızlı ellerime bakar. Sonbaharın son günleri. Ceviz ağaçlarının altında uyuyakalmışken yeni bir buluta inanmak için bende kalan ne var?